Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü gezi rotamız İstanbul'un yeni projelerinden olan Galataport'tayız bugün.
Karaköy'ün incisi olmaya aday olan Galataport İstanbul'a geçmek için metro, Marmaray derken Sirkeci Garı'nda inerek Kabataş yönüne giden tramvaya biniyoruz ve Galataport İstanbul'a da ulaşmış oluyoruz.
Zaten özellikle bu meydan çok güzel diye bahsediliyor. Saat Kulesi ve Nusretiye Camii. Harika, çok güzel bir meydan yapmışlar. Bakar mısınız arkadaşlar? Tophane Saat Kulesi ve Nusretiye Camii'nin arasında duruyorum. Daha doğrusu durmaya çalışıyorum. Evet, şu şekilde tam ortalamış oldum. Şu an bu güzel meydanda bulunuyoruz. Restore edilmiş güzel Tophane Saat Kulesi ve Nusretiye Camii'nin bulunduğu güzel meydandayız.
Nusretiye Saat Kulesi olarak da bilinen Tophane Saat Kulesi projeyle birlikte tekrar turistik bir cazibe merkezine dönüştürülüyor. Su altında kalan ve tarihi mirasın yok olması tehlikesine yol açan bu saat kulesi on dokuzuncu yüzyıldan Sultan Abdülmecit döneminde yaptırılmıştır. Zeminin kayması nedeniyle yan yatan ve çok belli olmasa da ünlü Pizza Kulesi gibi bir buçuk derece yatık halde olan bu saat kulesi proje içerisinde mutlaka ziyaret edilmesi gereken yerler arasında. Barok tarzında inşa edilmiş olan Nusretiye Camii bir diğer adı ile Tophane Camii de görülmeye değer bir camidir. Bu caminin de içini ve dışını gezdim arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda sizlerle paylaşmış olacağım.
Evet, buralara otobüslerle de gelip yine biliyorsunuz Galataport'a ulaşmak oldukça kolay. Ve İstanbul Modern Sanat Galerisi.
Türkiye'nin dikkat çekici projelerinden bir tanesi olma özelliğiyle ön plana çıkan Galataport İstanbul, İstanbul Karaköy'de iki yüz yılı aşkın süredir kullanılmayan limanlara canlılık kazandırıyor.
İkinci Mahmut döneminde Tophane'nin önemi, yani şu an Galataport'un bulunduğu yerin önemi arkadaşlar, toplar dökülürmüş ve ikinci Mahmut özellikle bu topların dökülmesini deniz üzerinden gelerek izlermiş. Çok güzel sıra sıra dizilmiş yeme içme yerleri ve müthiş boğaz şeridi.
Galataport İstanbul, İstanbul Karaköy Vapur İskelesi ile Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Fındıklı Kampüsü'ne ait bina arasındaki sahil şeridinde yer alan bir destinasyon projesidir. Galataport İstanbul Liman Terminali, özel restoran zincirleri, kafeleri, dünyaca ünlü markaları ve ofis alanlarıyla yerli yabancı turistler ve İstanbullular için yepyeni bir yaşam alanı sunuyor. iki yüz yılı aşkın süredir halka kapalı olan ve Karaköy'ün boğaza bakan kıyısında bir virgül iki kilometre boyunca uzanan alan, dünyanın en lüks limanlarından biri olma hedefiyle yapılmış.
Evet, şimdi Galataport'un güzel sahil şeridinde yürüyoruz. Bugün çok güzel bir havaya denk geldik. Aslında Şubat'ın ilk haftası, yani kış dönemindeyiz ama ona rağmen hava çok güzel, güneşli ve harika bir boğaz manzarası. Evet, gördüğünüz gibi güzel boğaz manzarasına karşı duruyorum şimdi. Galataport'un gerçekten çok güzel bir sahil şeridi var. Kesinlikle buraya özellikle de yazın gelirseniz eminim çok daha keyifli vakit geçirebilirsiniz. Birçok mağaza, restoran, kafe bulunuyor. Özellikle sahil şeridinde boydan boya kafe ve restoranlar fazlasıyla var. Burada şezlong gibi oturma yerleri var. İnsanlar hatta böyle uzanarak manzaraları izliyor.
Dünyanın ilk yeraltı yolcu gemisi terminali Galataport'ta kurulmuştur. Ana liman olarak konumlanan Galataport İstanbul, Akdeniz Havzası'ndan Karadeniz'e kadar geniş bir coğrafyada kruvaziyer turizmini canlandırmak üzere kurulmuş dünya standartlarında bir kruvaziyer limanıdır. Dünya çapında örnek bir proje olan ve terminalin yer altına alınmasını sağlayan özel ambar sistemiyle çığır açan bir yenilik olan Galataport İstanbul, uzun süredir ulaşıma kapalı olan Karaköy sahilini Türkiye'nin en iyi mesire yerlerinden birine dönüştürüyor.
Ve bu bölgede neler olduğunu, Galataport'ta nelerin yer aldığını da görebiliyorsunuz. Meydanları göstermiş, iskeleyi göstermiş.
Evet, bayağı rüzgarlı hava. Güneş var ama yine de üşütüyor.
Sahil yürüyüşümüze bir ara vererek şimdi kahvaltı yapmak için güzel bir mekana geçiyoruz arkadaşlar.
Ha bak, yiyenler var, evet.
Ekmekler mi? Şöyle vereyim. Tamam.
Kahvaltı sonrası şimdi yine Galataport'un sahil şeridinde yürüyüş yapıyoruz. Gerçekten çok güzel bir havada denk geldik. Evet, henüz bitmiş değil. İstanbul Modern Sanat Galerisi'nin inşaatı devam ediyor.
Kahvaltı sonrasında Galataport'ta bulunan güzel yapıları ve güzel mekanları keşfetmek için tekrardan yürüyüşümüze devam ediyoruz.
Ne diyor? Karaköy Limanı'nın ilk yolcu salonundan paket postanesine. Tarihi mirastan beslenen modern mimari.
Liman sahasının ilk yapılarından biri olan tarihi paket postanesi şehrin en kıymetli yapılarından biri olarak özgün arduvaz kubbesi ve çatıları, özgün mekanları ve cepheleriyle Galataport İstanbul'un simgelerinden biri olarak şehre geri kazandırıldı. Paket postanesi şehrin geleneksel çarşı kültürünü yeniden yorumluyor.
Şehrin yeni keşfi paket postanesi çok yakında.
Ne var burada?
Gerçekten paket gibi olmuş.
Ne var ki burada? Olacak burada.
Hediye paketi gibi olmuş. Çok güzel ya. İşte tarihi bina restore ediliyor. Galataport'a az önce paket postanesinin önünden geçtik. Çok tarihi, değerli bir yapı. Şu an restore ediliyor ve günümüze kazandırılmaya çalışılıyor. Paket postanesi çok değerli ustalarımızın mücevher, moda, tasarım gibi ve lezzet ustalarının bir araya geldiği paket postanesi günümüze Yakın zamanda kullanılmaya başlanacak.
Paket postanesi ilk inşa edildiği dönemde binanın alt katı yolcu salonları olarak hizmet vermiş. Üst katlarda ise Fransızlara ait İstanbul Rıhtım, Dok ve Antrepo Şirketi İdare Merkezi, Gümrük Binası gibi idari bölümler yer almış. Galataport'un ara sokaklarına dalarak alışveriş imkanlarından faydalanmak isteyenler için burada pek çok mağaza var. Yerli ve yabancı markaların ürünlerini satın alabileceğiniz gibi dünyaca ünlü markaları da inceleme şansı elde edeceksiniz.
Şekerci Kafe ve Erol ne kadar güzel görünüyor, bakar mısın?
Şeker
Evet, şimdi Galataport'un içlerine, yani ara sokaklarına girdik ve burada alışveriş mağazaları bin bir çeşit bulunuyor.
yükseldikten sonra beş bin lira oluyor.
Oh. Aa, kırtasiye varmış. Galataport'un böyle ortasında tabelalar bulunuyor. Kesinlikle burada kaybolmazsınız. Nereden nereye gidileceğini görebiliyorsunuz.
Galataport İstanbul'da mimariden dekorasyona kadar her şey sosyal mesafe gözetilerek tasarlanmış. Bu sayede ziyaretçiler aydınlık ve ferah bir ortamda gezme şansı yakalıyor.
Değişik markalar var. Ve değişik kafeler.
Mavi, yeşillik, mavi, şey.
Ara Güler Müzesi dükkanı.
Ara Güler sergi. Üç beş resmi falan.
bin dokuz yüz elli sekiz yılından Haliç. Eski fotoğraflar sergisi. Karaköy bin dokuz yüz altmış üç. Bir Galata Köprüsü. Vay, bu da Haliç.
bin dokuz yüz elli altı. Vay. Net yani.
Parfüm gibi duruyor sanki ama kozmetik ürünleri.
Farklı mı?
Parfüm gibi geldi uzaktan ama yok, normal el sabunları falan.
El kokuları var.
Ha, kokular, mumlar. Evet. Evet, şimdi Galataport'ta mağazaların bulunduğu ara sokakların üst katlarına çıkıyoruz. Zaten iki katlı. Bir üst katına çıkıyoruz şimdi. Bu katta da yine mağazalar bulunuyor.
Baba.
Oo. Her yerde kedi. Oo, restorana bak. Şimdi Galataport'un üst katındayız arkadaşlar. Önce sahil şeridini bir baştan sona gezdik. Sonra kahvaltının ardından sokaklarına girdik ve şimdi üst katını geziyoruz. Daha birçok boş mağaza var. Eminim ileride daha da burası, e, aktif hale ve daha işlek hale gelecektir. Burası zaten Rıhtım Meydanı'ydı. Ne kadar büyük bu. Pişt, nereye gidiyorsun? Kaçtı. Gel buraya. Kaçtı gitti. Nereye gitti? Burada. Gelsene buraya. Pisi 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 pisi. Pisi pisi pisi. Sevmiyor beni kediler ya.
Nasıl bağırıyor değil mi?
Oo, havuza bak. Gördün mü?
Neyi?
Galataport'u baştan sona gezdik arkadaşlar ve gerçekten de özellikle Boğaz manzarası, o sahil şeridinde yürümek inanılmaz güzel. Çok güzel mekanlar var, yeme içme imkanı her bütçeye uygun yerlerde mevcut. Birçok mağazada bulunuyor.
Yan tarafta var.
Merhaba. Merhaba. Oo, harika lokumlar.
Kabın içinde. Önce tepeye tutuyor.
Bin bir çeşit lokum.
Harika. Çok güzel kahve çeşitleri var. Damla sakızlı, çaylar, lokumlar, şekerler. Tabii ki Türk kahvesi. Ay şu ne kadar iyi ya. Şu tasarıma bakar mısınız? Ne kadar güzel. Evet, baklavalar. İstinyemiş. Lokum atölyesi. Aa, bedava lokum veriyorlar, gel.
Şey.
<laughs> Oo, teşekkür ederiz.
Ne demek?
Oo, İstinye tavukçusu.
otuz lira tavuk. Tavuk çorbası, salata var. Bak şeyin eski hali orada işte.
İşte evet, Tophane'nin eski hali, evet. Ha bak, topçu arabaları. Tophane kışlasıymış burası.
Hemen sağ tarafta görmüş olduğunuz tarihi yapı Tophane-i Amire on beşinci yüzyılda yapılmıştır. Şimdi ise hemen karşınızda gördüğünüz güzel cami, Kaptan-ı Deryamız Kılıç Ali Paşa'nın Mimar Sinan'a yaptırdığı camidir. Tophane-i Amire'nin hemen arka tarafındaki yokuşu yukarı çıkarak Galata Port'u ve güzel Boğaz manzarasını seyretme imkanı bulduk. Ve böylelikle de videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirim zilini de bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için açarsanız çok sevinirim.
İstanbul'umuza yeni kazandırılmış olan Galata Port'a arkadaşlar kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle İstanbul Modern Sanat Galerisi de açıldıktan sonra eminim sanatseverler için de daha uğrak bir nokta olacaktır. Ama sırf Boğaz manzarasını görmek için bile buraya gelmeye değer.
Dolaşmış daldan dala, Kavurmuş yüreğini, ben bölmüşüm yüreğimi, baş kaldıran dizelere. Aramakmış oysa sevmek, özlemekmiş oysa sevmek, bulup bulup yitirmekmiş.